Aydın manzaralı yere izliyorsunuz. Yavaş yavaş dönüyoruz. Dağları görüntülüyoruz. Hafiften yaklaşalım. İmam Baba Türbesi. Çok Allah rahmet eylesin. Ruhuna El Fatiha. Bakın çok güzel be. Da kırmızılı Süleyman Yimsel.
Geç şu tarafa. Geç şöyle yüzünüzü geç.
Siyahlı Beşiktaşlı olan bu arkadaşımız Allah.
Tamam geç.
Ee, bu arkadaşımız Fatih Algün. Bu arkadaşımız şöyle ha, MehmetAli Algün. Ben şahsen ben spiker olarak, yani Türk spikeri olarak David Beckham'ım ben.
Senden. Neredeyiz şu anda?
Ee, şu an Paşa Yaylası'ndaki Orman İşletme Müdürlüğü'nün kulübesindeyiz. Gayet net her yeri görebiliriz. Şöyle şuradan itibaren şöyle sola doğru dönelim ya da sağa doğru.
Burası neresi?
Şurası neresi?
Gördüğümüz yer.
Ee, orası Paşa Yaylası gibi.
Otel nerede?
Aha şurada. Siyah, yeşilli ve, ve sarılı Paşa Yaylası.
Ne oteli o? Paşa Yaylası.
Evet.
Eyvah, şarjımız bitiyor.
Eyvah. Yandık.